Islak mendil bedava.
Tabii hoş geldiniz, buyurun.
Selamünaleyküm. Islak mendil alabilir miyim?
Tabii abi hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Rica ederiz. Sağ olun, sağ ol abi. Bizde ücretsiz abi. Biz ücretsiz satıyoruz şu anda. Biz hiçbir para talep etmiyoruz şu anda.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Buyurun alabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Islak mendil dezenfekte için kullanıyoruz. Buyurun. Biz de e, bu uygulamayı dünya üzerinde koronavirüs e, görüldü ve bizim ülkemizde de Türkiye'de de bir vakalar görüldü. Biz bu uygulamayı şu anda e, ülkemizde bazı esnaflarda fırsatçılıktan dolayı böyle bir uygulama gerçekleştirdik. Uygulamamız gayet güzel. Bu e, bizim müşterilerimize, insanlarımıza hediyemizdir, ikramımızdır. Lütfen ellerimizi yıkayalım, dezenfekte edelim.
Selamünaleyküm. Hayırdır abi?
Aleykümselam kardeşim. Teşekkür ederiz. Buyurun ıslak mendil ikram ediyoruz.
Alayım abi.
Müşterilerimize tabii alabilirsiniz.
Bedava mı?
Bedava, biz de ücret talep etmiyoruz.
Abi Allah razı olsun.
Koronavirüsten dolayı hastalıktan ellerimizi, ağzımızı, yüzümüzü dezenfekte ediyoruz. Dezenfekte etmeden dışarıya çıkmıyoruz. Veya eve gitsek de neden gel.
Islak mendil mi kardeş? Allah bir başla neyse getir.
Tabii abi hoş geldiniz.
Kaç tane tanesi var?
Tanesi yok abi. Biz de ücretsiz satıyoruz. Biz e, dünyada yayılan koronavirüsten dolayı böyle bir uygulama başlattık.
Alabilir miyim?
Tabii hoş geldiniz. Buyurun ikramımızdır. Hoş geldiniz. Rica ederim ikramımızdır. Buyurun.
Çin haberi olan koronavirüsü biliyorsunuz ülkemize sıçradı son günlerde. Sıçradı derken e, tedbirler alınmaya başlandı. Tabii bunlarda esnafın fırsatçılığı, e, bazı esnaflar, kendini bilmez esnafların fırsatçılığı ortaya çıktı ki e, rayiç fiyatlarla e, cüzi miktarlardaki fiyatları yükseltmeye başladılar. Bizler de Zara Esnaf Odası olarak e, esnaf kardeşimiz bir örnek göstererek, örnek teşkil ederek fırsatçılık yerine yardımcı olmaya, halka bu konuda duyarlı olmaya çağırıp e, tüm ıslak mendilleri e, Zara halkına bedava dağıtıp konuyu dikkat çekmeye, e, bir ahi esnafının nasıl olması gerektiğini, nasıl bir davranış göstermesi gerektiğini örnek teşkil etmiştir. E, Zara Esnaf Odası olarak, başkan olarak tüm esnaflarımız adına, tüm Zara halkı adına kendisine çok teşekkür ediyor. Ülkemize ve tüm dünyaya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Alayım mı? Aldın mı? Teşekkür ederim. İyi akşamlar.